Saffet Hocam, Profesyonel Futbolcular Derneği Başkanısınız. Derneğinizin çalışmalarınızdan bahsetmenizi rica ediyorum. Ve bu çalışmalar esnasında yapmak isteyip de yapamadıklarınız, karşılaştığınız sorunlar nelerdir? Bunları alabilir miyiz hocam?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi tabii ki 3 yıldır, 2,5 yıldır dernek başkanlığı yapıyorum. Bu süreçte de bizim de öğrenme sürecimiz, yani paydaşlarımızı tanıma imkanı bulduk. Burada kim var diye düşündüğümüzde TFF, kulüpler ve Spor Bakanlığı bizim paydaşımız. Tabii ki bizim de üyelerimiz de aktif sporcular ve futbolu bırakmış insanlara hizmet ediyoruz. Kendi bünyemizde tabii ki baktığımızda aktif sporcular için avukatlık hizmeti yapıyoruz. Yani eğer onların kulüplerle yaşamış olduğu sorunları çözmeye çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de bu sorunlar çok fazla bulunmakta. Aynı zamanda sezon başı kulüp bulamayan oyuncularımıza kamp hizmeti veriyoruz. Askerlik düzenlemelerini son dönemlerde paralı askerlik düzenleme yapıyoruz. Ve yine yeni açtığımız ofisimizde Ataköy'de sağlıkla ilgili bir problemi olan oyuncularımızın sorunlarını çözüyoruz. Futbolu bırakmış sporcularımız için de maddi olarak eğer çalışamayacak, kendine bakamayacak sporcularımıza da maddi destekte bulunuyoruz. Şimdi biz genel olarak tabii bu 3 yıllık süreçte şunu gördük ki bu bileşenlerden federasyonla biz uyumlu bir şekilde çalışmalar yapıyoruz. Fakat kulüplerle bu konuda bir araya gelip ortak paydada buluşup futbolcuları nasıl haklarını doğru şekilde koruyabiliriz düşüncesini henüz bir birliktelik sağlayamadık. Çünkü kulüplerin şu an yapılanmalarına baktığımızda büyük sıkıntıları var. Mesela kulüplerden biz tek tip sözleşme istiyoruz. Yani tıpkı yabancı oyuncuya sunulan hizmetlerin sunulmasını istiyoruz. Bu da herkes sözleşmesinin kurallarına, hak hukuka uyarak devam etsin. Fakat özellikle ikinci ligde, üçüncü ligde bu büyük bir sorun futbolcular adına. Bu sorunları alan futbolcular da avukat olarak avukatlara taşıyorlar olayları. Aynı zamanda sözleşmelerde uyuşmazlık çözüm kurulu var. Bu olduğu sürece oyuncuyu koruyoruz. Ama kulüpler bu konuda da inanılmaz bir baskı yapıyorlar federasyona ki bu bizi çok zorluyor. Çünkü bu madde olan oyuncu parasını büyük ihtimalle almak hakkını kazanıyor. Şimdi bununla ilgili de kulüpler inanılmaz bir baskı yapıyor. Artı bu son yıllarda SSK anlamında da kulüpler çok sıkıntı. Bunu da ödememek için, özellikle 3. Lig için, 3. Ligi amatörleştirmeye çalışıyorlar. Şimdi bunlarla aktif sporcularımızın bu haklarını korumakta biz de çok zorlanıyoruz. Yani genel olarak mesela bu yıl 3. Lig'deki kontenjanı federasyon kaldırdı. Bu güzel bir şey.
Ama biz bir de olayı şu tarafına ben bakıyorum. Buradan herkese seslenmek istiyorum. Asıl birlikte olmamız gereken aktif sporcuların bizimle beraber hareket etmesi gerekiyor. Çünkü bugün aktif ve başarılı olabiliriz ama bizim kadar başarılı olmayan oyunculara yardım etmemiz gerekiyor. Yani daha çok alt liglerdeki, o yüzden Süper Lig oyuncularına bizimle temas kurmalarını, bize onlara ulaşmaya çalıştığımızda kendisi gibi olamayan sporculara bir alt zemin oluşturmamız gerekiyor. Bu anlamda onlardan bir birliktelik oluşturmakta çok zorluk yaşıyoruz. Hepimiz bu futbolun içindeydik. Hepimiz büyük başarılar yakaladık. Ama sonunda belli bir dönem oynuyoruz. Bu dönemden sonra hepimiz dışarı çıkacağız.
Evet hocam, bu noktada ben size aktif futbolcuların futbol oynarken ve futbolu bıraktıktan sonra dikkat etmesi gereken konuları da rica ediyorum. Bunu da sormak istiyorum hocam.
Evet. Şimdi bizler futbolcu olabilmek için aşağıda 10 yıllık bir bedel ödüyoruz. Yani 10 yıl boyunca iyi günde, kötü günde, yağmurda, çamurda hakkımız yendi. Fakat bunların hepsine göğüs gererek profesyonel olma hakkını kazanıyoruz. Ve bu belki de 1000 çocuktan, belki de 2000 çocuktan bir tanesi para kazanır duruma geliyor. Şimdi bu bedeli ödeyen oyuncunun işine sahip çıkması gerekiyor.
Evet hocam, kesinlikle.
Bakın mesela Sneijder 2 yıl futbolu bıraktıktan sonraki haline baktığımızda şimdi şunu bilmesi gerek oyuncu. Evet, ben değerliyim ama futbol için değerliyim. Yani eğer futbol için gerekli özelliklerim varsa ben değerliyim. O yüzden işine önem vermesi gerekiyor. Futbol sistemde kaldığı sürece futbolun değerli olduğunu onlara göre yaşayıp ondan sonraki süreçte de daha güzel bir hayat yaşaması gerekiyor. Şimdi bizler hepimiz futbolda başarılar sağladık ama sorun şurada başlıyor. Futbol sonrasında nasıl bu başarıyı veya sürdürülebilir bir hayat yaşayacağız? İşte
Çünkü hayat 35 yıldan ibaret değil hocam. Sonrası da var.
futbolcular burada sıkıntı yaşıyorlar. Bu sıkıntıları da benden önceki yaşamış arkadaşlarımla görmemiz gerekiyor. Yani biz başarılı olduk ama futboldan sonra da aynı şekilde başarılı olarak kalma. İşte Sneijder 2 yılda çöktü. Belki 2 yıl sonra bir tedavi görecek, kendinin değerli olduğunu görecek ve tekrar kendini toparlayacak. Ama şu an baktığımızda bu sorunları tüm futbol camiasında bütün sporcular yaşamakta. O yüzden şunu da söylemek istiyorum. Biz futbolcular ticari hayattan anlamadığımız için onlara kendi anlayacakları dilde bir şey anlatmak istiyorum.
Şimdi bugün Türkiye'nin Fenerbahçe Kulübü'nün en değerli santraforu kim? Dzeko.
Dzeko.
Dzeko çok önemli bir maçta şunu diyebilir mi mesela? Ya bu maçta ben oynamayayım, işte Serdar oynamıyor, Serdar oynasın der mi?
Asla hocam.
Demez. İşte ticari hayatta da bizler dışarı çıktığımızda işte insanlara para verelim, bu parayla iş yapalım, bunlar da bize kârı versin, böyle bir şey olmaz. O yüzden bir iş yapacaksan da orada da bedelini ödememiz gerekiyor. Yani işimize sahip çıkmamız, işimizi takip etmemiz ve o işi öğrenmemiz gerekiyor. Bunları yapan oyuncular futbol sonrasında da daha başarılı oluyorlar.
Başarılı olurlar. Her noktada, her işte bu böyle hocam. Hocam teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda yine derneğinizle alakalı bilgiler alacağız sizden.
Evet.